Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Bir teknolojimize beraberiz. Bugünün kapanışına baktığımızda yetmiş dört yirmi beş olmuş ve yüzde beş seksen dokuzluk geri çekilme. Arkadaşlar artık bura önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. E, fitillerle beraber üç kere burayı denemiş ama geri gelmiş. E, bugün aslına bakarsanız gene bir direnç denemesi var seksenlere doğru ama dediğimiz gibi yani, e, bu kötü günlerde, e, bunu sadece direnç olarak algılayabiliyor. Aşağıda galiba tavan, tabana mı oturmuş? yetmiş bir otuz gösteriyor. E, tam bir fikrim yok. E, biraz yükselmiş ve yetmiş dört yirmi beşten kapanış yapmış. Hareketli ortalamalarda dikkat çekmekte fayda var arkadaşlar. Yükselirken yükselir ama biz nereden, e, tekrardan aşağıların nereden önlemini alacağız diye sorarsanız arkadaşlar bu ortalamalara dikkat etmekte fayda var. altmış altı doksan üç kırmızı, yani yirmi günlük hareketli ortalama, elli günlük hareketli ortalama elli beş on dokuz. Acaba bu satışlar daha buranın başı mı? Yani acaba grafik şöyle şöyle kademe kademe buralardan destek almaya mı doğru gidecek bilmiyoruz. Ama alırsa ilk desteği altmış altı doksan üçlerde gözüküyor hareketli ortalamalarda. Diyeceklerim böyleydi. Her zaman şu, e, direnci tepki yapma ihtimali fazla. E, keza şurada aslına bakarsanız yetmiş altı yetmiş beş bölgesi de güzel bir, e, ortalama gözüküyor. Şu Bayes'in indikatörün ortalaması. E, buralar önemli arkadaşlar. Yukarılardaki seviyeler ve aşağıdaki seviyeleri bilin derim. Şimdilik hoşça